Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Elisa'nın Miras Challenge hikayesinden, hayatından devam edeceğiz. Şimdi ben yine bir video çekiyordum ve yine bir yanlışlık oldu ve kesmek zorunda kaldım. Dolayısıyla bu süreç içerisinde yapmış olduğum bazı şeyler var. Onları kısa bir özet geçeyim. İlk öncelikle karşı komşumuz çok ses yapıyordu ve biz de kızdık ona bayağı bir. O da geldi evimizde oturdu falan, bir şeyler yaptı. Çok sinirlendik ve en kötü düşmanımız oldu. 4 defa falan dövüştük. Sadece bir tanesini kaybettim. O <laughs> şekilde. Sonra Victor'u çağırdık. Biraz kafamız karışıktı bildiğiniz üzere ve Victor'la biraz konuştuk. Biraz ondan tavsiye istedim ama o dedi ki ben evli bir adamım ve kabul etmedi bizi. Dolayısıyla artık Salim'le yolumuza devam edeceğiz. Şimdi biraz radyoyu da açalım. Gramofonumuzu. Uyuyordu en son. Uyandı işte falan. Burada başka bir müzik vardı ya. Ama şu kalsın. <laughs> Dinliyor. Ama olsun. Şimdi şey çağırman lazım. Senin Salim'i. Heh. Tamam. Çağır.
Ah. Uh-huh.
<laughs>
Uchima Golarga <laughs> Shabi Golarga
Gelmesi lazım mı? Kat etmedim yine. Yani saat öğlen 2 yani herhalde gelir. Ama gelmedi. Niye gelmiyor ya? Çünkü ben bu çekim, yani bu videodan önce de çağırmıştım o deneme şeyinde. Ve yani yine gelmemişti. Tekrar çağıralım çünkü artık evlenmemiz <laughs> gerekiyor. Ve yanımıza taşınacak. Salim gelir misin artık?
Plushi Flosser. Dali Prubara. Seneke Belindi.
Neredesin bakayım sen?
Zamarish Brihe.
Tamam, neyse. Yine gelmiyor. Adamda bir sıkıntı var yani. Gelemiyor, gelmiyor. Biz de onu burada buluruz. Madem bize gelmiyorsun. Biz de burada aşağıda konuşalım. Gel sen o sırada biraz basket falan oyna. Hafiften bir spor yapmaya başla.
Luna.
Burada yere çok güzel bir grafiti yapmışlar.
Tawara.
Gerçekten güzel olmuş.
Yes?
Neredesin? Oynuyorsun. Tamam, arkadaş falan da bulursun. Burada kendi bir sürü kişi var.
What?
Burada şu sokakta sürekli yatanlar var ya. Her neyse, evet.
Enough.
Zaten Salim tarafından şey olduk yani, şu anda böyle biraz boşlandık. Bu arada bu düşmanımız. <laughs> Aşçı mıymış bu? Ne yapacağız biz şimdi? Arıyoruz gelmiyor. Burada kızlar takımı kurduk. <laughs>
Ha! What visa?
Ay yine bu adam geldi.
And pain.
Bir söyleyeceğim, bu adam sürekli bizim peşimizde ve bizi gerçekten seviyor galiba. Ama biz ona hiç yüz vermedik. Biraz versek mi? Tanışabiliriz en azından. Ha, tanışmışız. Yani biraz konuşabiliriz belki.
Yeah.
Konuş.
<laughs> Dag dag.
Emsum.
Oh, Chunky, Chunky.
Yani bizi seven biriyle evlenmek bence çok daha iyi. <laughs> Bayağı sinirli bu.
Oh.
Gerçekten çok sinirli şu an.
Fibolo boy. Narble soft.
Konuşmak için hiç doğru bir zaman bulmadık galiba ama. <clears throat> Burada bir yer var. <clears throat> Buraya gelin. Gözümüzün önünde olmasına rağmen buraya giremememiz. <sighs> Neyse konuşun hadi bakalım. Konuş konuş. Salim'i son bir defa daha çağıracağım. Yarın eğer gelmezse gerçekten çok sinirleneceğiz ona. Adam şu an bizi görünce çok mutlu oldu.
But
Oh.
Konuşmaya devam et.
Wobi Neb
Oh.
Zarpy.
Akşam oluyor yavaş yavaş.
Siba?
Saat 5:30 gibi bir şey.
Karu?
Devam edin konuşmaya bakalım.
Raquel?
Wangle Fruit Juice.
Biz acaba buna en iyi arkadaş gibi bir şey
Sir?
Bamu.
mi olsak ya?
Nah.
Up.
Olur mu?
Bakel Dafuni.
<laughs>
Glass.
Honky Steve.
Bu arada şeyden apartmanımın
Oh.
Yes, yes.
anahtarını, yani evimin anahtarını daha doğrusu alacağım. Salim'den. Onu bir göreyim. Zaten var ya, parçalayacağım onu. Ay bu ne? Burada garip bir yaratık var. Bu geçen cupcake yiyen adam değil miydi ya? Omar.
Yo. Squaz Nelcher. Lanchi
Tamam, yeterince konuştunuz. Hadi tamam. Gel şimdi. Şimdi burada biraz dertli olan bir adam var. Onun yanına oturup biraz konuşabilirsiniz. Adultmış. Ya da Salim'i aramaya gidebiliriz. Burada şunları hiç kullanamıyorum mesela. Ben şu para çekme makinesi falan kullanılmıyor burada galiba. Mesela poster arama şeyleri vardı. Böyle kutu gibi bir şey. Bu sefer Akira. Kibo. Burada mı, evimde mi acaba? Şu duvara belki bir şeyler çizebiliriz. Çizilmiyor. Niye hiçbir şey olmuyor ya? Evimize gidiyoruz biz valla. Olmuyor bir şey yani. Gel. Radyoyu da açık bırakmışız ama. Şimdi uyuyalım. Sabah olduğu zaman arayacağız Salim'i ve artık gerçeklerle yüzleşeceğiz. Radyoyu da kapatalım, uyuyamıyoruz bunun yüzünden. Hı. Aha. Diyor ki tiyatroya 2 tane bilet aldım diyor. Bunlar sonuncusuydu diyor. Hepsi senin için diyor. Benimle gelmek istiyor musun diyor. Valla biraz kırıldık sana ama iyi madem hadi bir gidelim yani. Bakalım. Belki olabilir. Git de gel bir an önce. Ne yapacağız şimdi biz? Neyse, boşu boşuna çok güzelmiş oyun, çok beğenmiş. Boşu boşuna üzme, konuşamadım. Ne para harcadı bu ya. Bunu boşu boşuna üzmek istemediğim için ayırmayacağım. Yemeğini yap tabii ki, o kadar para verdi.
Shabini. Arvin. Largus.
Geldi. Hı. Hoş geldin. Dur bırak yemeği. <laughs> Yine mi ya ben? Evleniyorlar şu anda. Artık birlikte yaşayacaklar ve çok mutlu olacaklar.
Aw. Larbin.
Şu an biraz sinirli çünkü komşularımız yine ses yapıyor.
Ah. Ebony.
Amphora. Mishoiba.
Bu arada Colorful Wedding düğünü mahvetmek gibi bir şey oluyor galiba.
Barak Chork. Illini. Lerb.
Oh.
Bir an önce evlenin de sonra gidip şunlara Salim Bey kızsın.
Yamfostalani.
Artık bizim yanımızda yaşayacak çünkü evlenince otomatikman. Evet, geliyor. Onun evi nasıldır bilmiyorum ama bizim evde yaşaması lazım ve bize 9000 dolar gibi bir şey getirdi. Artık yeni hayatımız var. Şimdi biraz odayı değiştirmek lazım. Sonunda becerdi yani, aslında biraz pişman gibi ama neyse diyor ya. <laughs> Salla gitsin. Olmadı hani daha hoş birini bulur belki ileride. Şimdi evet, hepiniz şu komşulardan yine rahatsız oluyorsunuz. Şimdi biz de o sırada şu odayı biraz değiştirelim. Genç kız odası gibi yapmıştık <laughs> hafiften. En azından şunu değiştirebiliriz. Şu yatak çok hoşuma gidiyor ama paramız bayağı gidecek eğer bunu alırsak. Şundan alalım ya. Bu iyi gibi. Şu rengini alalım hatta. Bakın çok kararsız kaldım. Şunun şeylerin rengi farklı mesela ama hangisi daha güzel durur? Şu güzelmiş bence. Halı güzel durmadı. Başka halı uyarsa onu alalım. Şunlardan da düz bir halı uyar ama burada da hep desenli olduğu için burada var mı düz bir şeyler? Şöyle alsak. Tamam, oldu bence. Bir de bir tane şey alalım bunu da yanına. Aynı renkten olsun. Şöyle. Bu arada şu saati biraz geriye almışım, onu fark ettim. Ama böyle güzeller bence. Salim, çaldın mı kapıyı? Hı. Şimdi <laughs> hemen ilk çalışmalara geçecekler. Ya
Ah, Zambo!
ne yapıyorsun ya? Niye kızıyorsun?
Dag.
Ben şimdi sana gösteririm ha. Seni polise şikayet ederim diyor.
Oh, Zarzuya. Oh, Tiru.
Bir dakika, diyor ki ben de burada yaşıyorum diyor. Senin hayatın sıkıcıysa üzgünüm diyor. Yapabilecek bir şeyim yok diyor. Belki sen de biraz hayatını eğlenceli yapmaya çalışabilirsin diyor. Çok sinirlendim. Şu an çok sinirlendim.
Chimalaboose.
Simde.
Öbür adam en azından böyle yapmamıştı ama senin yaptığına bak ya, sen nasıl bir kadınsın ya?
Arto. Dino Nibahana Waxwin. Sakini Rosa.
Farbi Taxiwachi.
Bence kadınla kadını bir araya getirsek.
Hado. Ade.
Neyse bu acıkmış, yemeğini yesin de.
Warbhana Vambo. Shaw Beast.
Hı.
Big Copa.
Gel onu yaptıktan sonra evine gel. Kaç kaç. Hı. <laughs> Kaç. Hadi bakalım. Birincisi gelsin. <laughs> Koşun.
Hey.
Hı. Hadi. Ha, dolaptan bir şeyden geçememiş. O da biraz dolu yani. Evet, haklılar. Şimdi şu aynayı şöyle koysak o zaman olur mu? Saatimiz de böyle dönük kalmış. Heh. Ne oluyor ya? Heh. Şunu biraz şöyle alsak oldu. Tamam, hadi bakalım. Niye olmuyor şu anda ya? Salim'le hiçbir şey yapamıyorum. Heh, oldu.
Trip now.
Bir de bunun biraz tuvaleti gelmiş galiba. Hatta biraz değil, bayağı gelmiş.
Aha.
Ah.
Ah, hamile. <laughs> Becerdik şimdi.
Howdim
Evet. İlki oldu.
Noi.
Hey, you Zaruga.
Tamam. Bir dakika. Biraz uykusu da varmış. Şimdi bakalım. Daha zaten var. Göbeği de yok. Ama onunla biraz spor yaptıracağız bu süreç içerisinde ki şeyi çıkmasın, göbeği çıkmasın. Şunu buzdolabına kaldıralım.
Aha.
Hı. Gel sen de uyu. Hatta ikiniz de beraber uyuyun ki şey olmasın. Bunda çok uykusu yokmuş. Hatta hiç yokmuş neredeyse ama zamanın hızlı akması gerekiyor. Yine odaklandık bir şeyler ama.
Oh. Oh.
Bir şey mi yapsak ya? Tuval alalım oradan. Ay pardon. Tuval alalım oradan resim yapıp satarız. Inspired olmuşken aklıma geldi. Güzel resimler çizer şimdi. Şu renk bir tuval alalım. Gel. Large yap. Bir tane büyük yap. Hadi sana güveniyorum. <laughs> Ya bu tavşandan yapmayın işte. Bu hiçbir işe yaramıyor ya. <laughs> Bunu her seferinde yapıyorsunuz zaten. Neyse arkadaşlar, bu bölümü de burada bırakalım. Bakalım gelecek bölümde neler olacak. Büyük ihtimalle ilk çocuğumuz gelmiş olacak. Bir sonraki bölümde. Lütfen videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.